Kudüs'te olaylar sürüyor. İsrailliler ile Filistinliler arasında büyük kargaşa. Dünya ve Gündem YouTube kanalından hepinize selam. İsrail güçleri Filistinlilere yoğun olarak kuvvet uygulayarak uzaklaştırıyor. Kudüs'teki bazı mahallelerde İsrailliler ile Filistinliler arasında kargaşa sürerken aralıklı olarak füze atışları da oluyor. İsrail'e karşı tepkiler büyürken, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu da, partisi içindeki desteği giderek kaybediyor. Olayların başında sevinç çığlıkları atan İsrail medyası, bu kez Netanyahu'nun Gazze'ye yönelik füze atışlarının ardında başka amaçları olduğu iddialarını gündeme taşıdı. A B D'nin desteğiyle bölgede, meşru müdafaa hakkını kullandığını iddia eden İsrail hükümeti, dünya çapında lanetlenirken Filistin halkına uyguladığı kuvvetin büyük tepki alması, hükümet içinde de ayrılıklara neden olmaya başladı. Gelecek son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Gelecek son dakika gelişmesinde görüşmek üzere.